Bundan mı?
Evet baba.
Al, reçel de süreyim üstüne.
Nazmiye çay oldu mu kızım?
Patlamayın, geliyor.
Günaydın Özkayalı ailesi. Benim güzel ailem. Benim küçük, kendi yağında kavruk ailem.
Ana, spa, bu ne hal?
Bana bak. Hiç sabaha kadar çalışmış insan tipi yok sende. Ne işler çevirdin söyle bakayım.
Ah be abim benim ya, ah ya. Ya şu yakışıklı abi bak anneciğim ya. Benim aslan abim. Benim öfkesinde hoyrat. Oh, oh yüreği pamuk abim.
Lan. Şapur şupur sabah sabah.
Oğlum ne oldu ya? Sen yolda gerdanlık falan mı buldun?
Yok anneciğim, gerdanlık değil. Mavi bir elmas buldum anneciğim. Mavi bir elmas.
Feza abla diyor.
<laughs> Ya kız, sen nasıl akıllı şeysin lan? Kime çektin sen böyle amcasının gülü? Bana çekmiş tabii, kime çekecek?
Üf, anam bu çay da bir çökmedi ya. İşte ucuzunu alırsak böyle olur. Neyse böyle içsinler, ne yapayım.
Yoksa Feza'ya evlenme mi teklif ettin?
Yani o da olacak anneciğim inşallah ya. Ama size şu kadar söyleyeyim. Çiftler kamerasına bir bilet kesildi bana. Diyeyim, siz anlayın artık.
Ay kurban olurum ben sana. Gel bir sarılayım. Ay, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Amin.
Ben de Nazmiye'ysem bu işe çomak sokmaz mıyım?
Yengeciğim bak en sevdiğin kaynın Erkut geldi. <laughs> Ya yenge Allah'ını seversen bir çay ver. Çok uykum var, hemen yiyip yatacağım.
Zıkkım iç. Çek şu kolunu.
Ya Gonca, arıyorum seni, telefonla da aradım. Niye açmıyorsun?
Söylemek istediğin bir şey mi var yoksa?
E var tabii. Gonca, bak o kızla aramızda hiçbir şey olmadı. Gerçekten, masumum. Yani şu konuda bana kızabilirsin, evet. Yalan söylemek zorunda kaldım sana, haklısın. Ya ama lütfen soğuk yapma bak, gerçekten hiçbir suçum yok. Zaten sen gittikten sonra başıma neler neler geldi bir bilsen.
Ya biliyorum biliyorum. Gecenin devamını ben dahil herkes biliyor.
Ne? Oha! Ya sahnenin onda birini yakalamış herif ya.
İnkar bile edemiyorsun yani.
Ya Gonca yemin ediyorum fotoğrafta göründüğü gibi değil hiçbir şey ya. Of!
Hmm, dur tahmin edeyim. Bu da e, geçen senenin fotoğrafıdır. Yılbaşı falan belki ha?
Ya hayır o da değil ama olay tamamen farklı bir boyutta. Gonca gerçekten bak masumum. Ya bak gerçekten bu durumu sana açıklayabilirim.
Tamam. Açıkla. Dinliyorum. Açıkla.
Açıklayamam. Ya ama ben bir şey yapmadım gerçekten bak bu konunun benimle hiçbir alakası yok.
Ah buraya, ah buraya. Yaktın beni, yaktın. Şu fotoğrafa bak.
Konuşmayacak mıyız? Ayşe hadi bak yolda da ağzını açmadın. Hadi lütfen Ayşe.
Kerem şu an tek istediğim şey asansörün gelmesi ve ona binip yukarı çıkmak. Bak nihayet. Kerem ne yapıyorsun?
Konuşmaya çalışıyorum.
Biz dün yani yeterince açık konuştuk zaten. Konuştuk ama konuşamadık. Doğru çünkü sen beni yemekte bırakıp gitmiştin.
Haklısın. Yerden göğe kadar haklısın. Bana bak. Hadi gel kavga etmeden şöyle sakince bir konuşalım. Sonra düşün, eğer hala kızgınsan söz bir daha ağzımı açmayacağım.
Kerem ne yapıyorsun? Ha beni sıkıştırmak için asansörü mü bekledin?
Merak etme, öpmeyeceğim seni. O zaman şöyle yapalım, terasa çıkalım, bol oksijenli. Ee, sana güzel de bir Türk kahvesi ısmarlayayım. Sakin sakin konuşalım lütfen hadi.
Yok yok olmaz çünkü. Yani ben şimdi tam kahve yaparım. Kahveleri böyle fincana koyarken bir bakarım Kerem gitmiş. Hiç gerek yok aynı şeyleri tekrar yaşamaya. En iyisi sen heh, kahveni tek başına iç.
Bana bak, akşam yemek var unutma, erken çıkacağız. Tamam mı? Neredesin? Hı? Hani bıdı bıdı konuşuyordun. Asıl lazım olunca neredesin? Kuğusuna da, planına da, tropik bitkisine de. Saçma planmış arkadaş. Benim I Q'm mu düştü? Ben niye kabul ettim bunu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?